Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videoya. Bugün Azil'in Hayatı bölüm 5'i çekiyoruz. Bayağıdır çekmediğim seriydi. Bölüm 5'te bu bölüm bildiğiniz üzere geçen bölüm izlediyseniz sağ üst köşede bulunacak videosu. İzlemediyseniz hemen oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. İşe girmiştik. İlk işe Amerika'da. Sonra o işten ayrıldık. Beğenmediğimiz için işi beğenemedik yani. Ondan dolayı ayrıldık. Belki ilerleyen bölümlerde tekrar o işe gireriz, girmeyiz. Onu bakacağız, göreceğiz. Şimdi neler olacak? Serbest takılacağız. Bakalım. Azil'i biraz şehirde gezdirelim. Bildiğiniz üzere gezmek amaçlı geldiydi bu şehre. Akşam oldu. Şöyle bir sabah saati olsun. Yollara çıkalım. Hadi videoya geçelim de. Azil Azil. Ne yapacağız böyle ya? Azil. Şöyle akşam oldu, bir yatalım da. Şöyle 2 dakika. Ay, ay. Azil Azil. Sabah olmuş ya. Koltukta uyuyakalmışım. Şöyle bir gidelim. Bugün ne yapacağız Azil? Bakalım. Bugün bir gezelim bakalım ya. Los Santos'u. Sonunda ya. Sonunda artık Los Santos'u gezeceğiz. Şurada bizim bir Doğan Seleksimiz vardı. Vay vay vay. Arabam be. Şöyle atlayalım. Oy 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 oy. Şöyle bir gidelim bakalım. Yanlamayı. Geç dayı geç. Buranın milleti de bir cins ya. Yanlayalım bakalım. Bir Los Santos'ta güzel bir yerlere gidelim ya. Şehre geldik geleli gezemedik ya. Bir Los Santos'ta güzel bir yerlere gidelim. Bir gezelim bu şehri. Dayı çekil çekil. Aç yolu.
İşsiziz de. Tekrar işsiz kaldık. Çıkmayaydık iyi mi olurdu acaba bilmiyorum da. Neyse ya, bakılır ona. Şimdilik paramız var. Bu şehre gezmeye geldik. Bakalım şehirde olaylar ne durumda. Ne basıyorsun dayı kornaya? Hem suçlu hem güçlü ya. Çek, aç yolu aç. Dayıcım bu ne ya? Hemen şunun önüne geçelim. Tam oraya ışık mı konulur? Nasıl bir yer burası ya? Yavaş yavaş. Aman. Çarpmayalım aracı, paramız var diye de yani. Kaza yapmaya gerek yok. Taksici aç yolu. Ne yaptın moruk? Kapışalım mı? Ha? Kapışalım mı? Niye durdun? Bak bak bak, kapışıyor. Gel gel gel. Gel hadi. <laughs> Bıraktı kaçtı motoru. Neyse arkadaşlar. Bir tık tamponu. Hop! Lan nereye kaçıyorsun? Allah kahretsin ya.
That shit ain't real.
Oh. Ah. İn dayı arabadan. İn dayı arabadan. Ne diyor ne? Bir de kavgaya mı tutuşacaksın? Neyse polis görmeden kaçalım. Bayıldı gerizekalı. Madem bayılacaksın dayanamıyorsun, niye kapışıyorsun? Nereye kaçtı o ya? Arabanın tamponu da yamulttu ya. Küfür etmeyin arkamdan var ya. Neyse. Yaptırırız, bir şey olmaz artık. Kaçtı adam ya.
Los Santos'ta sakat bir yer ya. Bakalım. Biz en iyisi bir silahçıdan silah satın alabilirsek alalım. Güzel olur. Şöyle.
Mi supervisor es un imbécil. Dice que tengo mala actitud.
Çekil dayı, çekil. Çekil.
Ojo, ¿eh? No me hagas llamar a la poli.
Çekil. Tamam, bir şey yok.
Como quieras, te denunciaré a la policía.
Ne oldu dayı? Ya siz bana parayla mı verdiler? Kaybol git. Kaybol git. Kaybol git. Ah. Çal parasını. Polis geldi. Kaç Azil. Kaç. Polisler gelmeden kaç. Azil, Azil. Aç yolu, aç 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 aç. Şuraya bir yere hemen park edelim. Saklan saklan saklan. Eğil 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 eğil. Eğil eğil Azil eğil. Polisler her yerde bizi arıyorlar. Ya adamı şimdi durduk yere niye dövdük bilmiyorum. Geliyor geliyor geliyor. Olmaz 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 olmaz. Olmaz olmaz. Olmaz, kaç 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 kaç. Yakalanamam şimdi polislere. Buranın polisleri dokundurma. Tamam. Oh be. Geri dönelim, gidelim şimdi oraya. Aç yolu dayı ya. Azil Azil. Başını belaya sokmaya ne kadar heveslisin. Yağmurlu havada. Yağmur da başladı, ıslandık ya. Şuradan bir silah alalım en iyisi bu şehirde çünkü. Bak bak bak, silahçıya bak. Evet. Ama kapalı galiba, kendisi yok. Beyefendi bakar mısınız bir buraya? Buranın dükkanları da var ya. Neyse Azil, polis gelince galiba almış adamı. Kameralara bakmak için en iyisi bu bölgeden uzayalım. Gidelim bir şöyle güzel bir mekana.
Azil yol bilmiyorsun, iz bilmiyorsun, gidiyorsun ha. Ya beyefendi pardon pardon. Ya pardon diyorum ama pardon, bugün 3 kez kaza yaptım. 3 kez kaza yaptım. 3 kez kaza yaptım. Ya millet üstüme üstüme geliyor. Sök kapısını. Kaç Azil kaç. Azil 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 Azil. Polise yakalanma, polise yakalanma. Geçtireyim. Yapacak bir şey yok. Bu şehirde namusluca yaşanılmıyor belli ki. Bırakın peşimi, bırakın. Aa, aa, ay. Aa, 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 ya. Salın peşimi, peşimi salın. Helikopter kaldırmak ne ya? Alt tarafı bir adam dövdüm. Başını belaya sokup durdum bugün Azil. Bela beni çekiyor ya. Bela beni çekiyor. Bulamasınlar. Bir kişi gitti, bir kişi kaldı. O da gördü mü beni, ne yaptı? Görmedi, görmedi, görmeyecek. Görmeyecek, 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 görmeyecek. Hadi, hadi. Sonunda kurtulduk polislerden ya. Arabanın haline bak ya. Bıraktılar peşimi sonunda. Gidelim de bir arabayı tamir ettirelim ya. Nerelere geldik şuna bak. Hiç bilmediğimiz bölgelerdeyiz. Gidelim de be. Arabayı tamir ettirelim. Geç şuradan. Işık mışık dinleyemeyeceğim, geç.
Topraklı yolları severiz. Buralar nereye çıkıyor acaba? Azil yine iyisin ha. Bakalım. Aman Azil, arabayla burada hız yapma. Al, iyi pati çektik ama. Buralar neler oluyor? Bakalım buraya. Buradan gideceğim bakayım. Şöyle bir duralım ya. Şöyle bir duralım ya. Devam. Vay be, ne güzel ya. Kuş sesleri falan. Uçak geçiyor. Burası nereye çıkıyor acaba? Şöyle bir çıkalım buraya da bakalım. Allah Allah. Aa, burada biri varmış. Bu kim ya? Merhaba dostum. Merhaba dostum. Allah Allah. Merhaba. Siz burada ne yapıyorsunuz ya? Merhaba, merhaba. Ben burada manzaraya bakmaya geldim ya. Sen kimsin? Seni buralarda hiç görmemiştim daha önce. Benim adım Azil. Tanıştığıma memnun oldum ya. Buralarda beni daha önce görmemen normal. Çünkü buralarda kalmıyordum. Yani buraya ilk defa geldim burada. Türkiye'den geldim ben.
Hoş gelmişsin, hoş gelmişsin. Ben burada böyle duruyorum ya. Ne yapayım? Tanıştığıma memnun oldum. Benim adım söylesem mi, söylemesem mi, kim bilmiyorum ki bunu. Tanışma ya. Neyse. Söyleyeyim bari. Benim adım da Osman. Tanıştığıma memnun oldum. İstiyorsan arkadaş olabiliriz. Olur Osman. Benim de bu şehirde hiç arkadaşım yoktu ya. Tanıştığıma çok memnun oldum Osman. O zaman gel seni benim eve götüreyim. Yani burada ne yapıyorsun tek başına? Evin barkın var mı? Benim evim barkım yok ya. Ben burada kalıyorum. Buralarda geziyorum. Ufak tefek işlere gidiyorum. Senin evin mi var burada? Evet evet. Yani benim değil de evim. Ya, kiralık evim var evet. Böyle biraz maddi durumum iyi. Gel o zaman Osman. Seni benim eve götüreyim. Beraber takılalım. Hem bana buraları az çok bilirsin, belki gezdirirsin. Takıl peşime o zaman. Aracın falan var mı? Benim aracım falan yok ya. Dediğim gibi. Burada kalıyorum. Araç falan yok. Tamam o zaman benim burada bir idarelik Doğan Selex'im var. Gel ondan gidelim. Götüreyim seni. Takıl peşime. Hadi gel, bekliyorum. Ta gel. Gel bakalım gel Osman. Gel Osman gel. Gidelim.
Abi, şehirde arkadaş edindim ilk arkadaşım sonunda ya. Ama bu da tekin bir tip mi değil mi hiç çözemedim ya. Tipe baksana, burada ne yapıyor tek başına, nasıl burada kalıyor? Arabayı da iyi yamulttuk ama ya. Gel Osman gel. Bin. Lan Osman yanıma binsene. Neyse öyle olsun, hadi arkaya otur. Vay be. Gidelim bakalım ya. Şurada ne oluyor ya? Buralar niye böyle acaba? Osman burada ne oluyor? Bir bakalım mı? Bir duralım bakalım ne oluyor buralarda ya. Bu iki kişi ne konuşuyor öyle? Ne yapıyorlar? Abdi, öleceksin Abdi. Senden bıktım. Seni hain. Seni hain. Seni hain köpek Abdi. Seni hain. Geber lan. Geber. Ne oluyor lan orada? Birileri var. Görmeden sizi. Ne oluyor? Onlar niye durdu orada şimdi? Şşt lan. Siz. Şahin'deki, Doğan'dakiler. Kimsiniz lan siz? Ne durdunuz orada? He? Fark etti lan bizi. Ne oluyor lan burada? Adamı dövdü, öldürdü galiba la. Osman. Ne diyorsun bunu biz? Neyse uzayalım buradan. Uza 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 uza. Lan ne oldu az önce? Kaçtılar lan. Beni fark ettiler. Topukla topukla topukla. Seni hain, seni hain. Senin yüzünden işler. Atla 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 atla. Ah. Kaç kaç kaç. Çal arabayı.
Kaç kaç kaç. Aa. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Kaçma. Kaç. Çekil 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 çekil. Kaçmam lazım acilen. Ne oldu orada az önce ya? Ne yaptı o adama? Dönüp bir baksak mı acaba? Osman ne diyorsun, dönüp bir bakalım mı Osman? Abi bilmem ki ya. Gitmeyelim bence oraya ama kendin bilirsin. Bir bakalım Osman, bir bakalım. Hemen. Ha? Nerede lan adam? Osman adam yok. Osman adam yok. Bekle sen, geliyorum Osman. Ne yaptı ona ya? Ha? Bayım, bayım. Yaşıyor musunuz? Bayım. Yaşıyor musunuz bayım? Ölmüş bu ya. Boynunu kırmış. En iyisi buradan uzayalım. Buraya polisler damlamadan. Uzayalım, uzayalım, uzayalım. Uza, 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 uza. Osman ölmüş lan bu, ölmüş. Adamı öldürmüş köpek. Bizim üstümüze kalmadan buradan topuklayalım. Yaklaştık eve Osman, bizim eve. Kiralık evime yaklaştık. Arabayı da yamulttuk bugün iyice. Ha, abi o adam ölmüş mü? Ölmüş ha. Ölmüş Osman, ölmüş. Neyse üstümüze kalmasın da aman. Buranın milleti cins Osman ya. Geldim bugün çok olay yaşadım ya. Bir gezeyim dedim. Gezmek amaçlı geldim şehirde bir sürü olay yaşadım. Şunu en iyisi garaja bırakalım Osman. Garaja bırakalım. Araç zaten kırık, tamir ettiririz bunu. Tamam gel Osman, in gel. Burası evimiz. Gel Osman. Gel hadi, bekliyorum. Tamam abi geliyorum tamam. Ne oldu bugün ya? Abi ne oldu bugün orada ya? Ne yaşandı?
Neyse son anda kaçtık oradan iyi ki abi ya. Yoksa bizi çiğ çiğ yiyeceklerdi. Olmazdı yani. Polisler üstümüze damlamadan kaçtık sonunda. Aynen öyle Osman. Aynen öyle. Neyse. Sus, kimseye dillendirme. Gel arka bahçeye doğru gidelim. Tamam abi, geliyorum. Gel tamam gel. Gel gelelim. Osman'a güvenesim var ya. Getirdik bakalım evimize, iyi insandır umarım. Neyse duymasın şunu da. Bugün ne oldu öyle ya? Bir gezelim dedik Los Santos'u. Olaylar olaylar. Gel Osman gel. Ha şöyle gel. Osman ne yapıyorsun ya? Osman Osman. Osman gel Osman. Gel. Gel. Osman gel. Takıldı oraya ya. Gel. Gel Osman. Şöyle gidelim. Of Los Santos of. Ne olaylar açtın bugün başıma of. Osman hadi gel artık ya. Geldim abi geldim. Ufak takıldım da şurada bir ufak. Geldim abi. Ah, evin de pek güzelmiş abi ya. Öyledir Osman'ım öyledir. Ne yapıyoruz abi? Tabii ki de bölümün sonuna geliyoruz Osman. Ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de böyleydi. Azil'in hayatında bugün olaylar olaylar. Yorumlarda videoyu beğenip yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Kanalda abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Osman'ı nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtiniz.